Aa, araba gidiyor la.
I'm just calling to say I.
Oha! Bitiriyor beni. Hayır!
Ya.
Onu nasıl düşmedi ya?
Başka araba geldi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videomuza daha hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir böyle aksiyonlu gameplay videosu ile karşınızdayız. Eğer video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi ve kanala yorum atıp abone de olup bildirimleri de açarsanız, biraz karıştırdım ne dedim ya. Güzel olur. Haydi o zaman videoya geçelim. İyi seyirler. Oo, arkalar falan da dolu. Bu ne yapıyor lan? Bana bir AK falan çıkarsa var ya, burayı yedim direkt.
Gel AK var bende, ikinciyi buldum.
Aha aha. Dur dur dur, yo yo DP buldum. Vallahi yedim bunları. Kime sıkıyor, bizden birine mi? Nerede bunlar? Hangar içi galiba bunlar. Evet, hangar içi.
O direkt gitti.
Bu direkt öldü lan harbiden.
Ha.
Bu birinden saklanıyordu.
Burada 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 burada. Bir sürü takım var orada.
Hı. Hangi hangarda lan bu?
Biz bayağı kalabalık.
Buradalar.
Oynamadık mı oraya?
Yan taraf var.
Dur bir tane bomba atacağım buraya.
Biliyorum ben.
Adam da bomba çekti.
Fişeği yere saldı adam.
Adam fişek attı anasını
Ne?
Tamam.
satayım.
Şeye yere saldı.
Kit dönmem lazım. Kim girdi bizden içeri?
Ulan tam da tahmin ederek girdim.
Tamamdır.
Yine olmadı ya.
Aha, adamlar öleceğini anlayınca direkt.
Gel gel kit atayım, uğraşma.
Teşekkürler.
Aha, adamları gördüm.
Teşekkürler.
Oha!
Ne oldu lan?
Oğlum çok değişik bir şey oldu lan.
Ne oldu?
Vallahi ben... Adam havaya uçtu, geri indi.
Ha, baygınken mi?
Aha.
Ben de çok oluyor.
Ulan beni nasıl bayıltıyorlar? Herkes bayıltıyor.
Bitirtme.
Sikerim.
Yakın.
Yavaş oynayın beyler.
Uçuyor la adam. Bunlar bir ikiden fazla bunlar.
Ölmemek için and içtim anasını. Canım.
Bittiler mi?
Sen kudur la. Bitti bitti.
Tamam. Güzel.
Allah rızası için bir kit be, canıma bak be.
Aga be.
Balarla yaşıyorum.
Adam ayakta zor duruyor la.
Aha mumya seti. Mumya setini alan la bu.
Ha alan buymuş
O mu la?
Aha.
aynen.
Ulan bunlar da işaret fişeğini yere sıkmış ya. Bu ne oğlum? Ya da havaya mavaya mı?
Ben mermisini buldum fişeğinin.
Ha buldum.
Yo yo, buldum fişeğinin mermisini.
Buldum mu tam o zaman?
Hmm.
Yer alırlarsa vurmamız.
Nereye düşüyor tam? Aa harbi yakın lan.
Hospital'dan attılar büyük ihtimal ya.
Evet evet hospital. Orası da kanser. Ha Tokyo ha hospital ya. Allah kahretsin ya.
Biraz Yo.
Adamları gördünüz mü hiç?
Hayır.
Yo. Yo sıcak.
Önümde.
Sağda.
Bitiriyor beni. Hayır.
Ya biri de burada yatıyor ya.
Arka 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 arka.
Ketçap arkadakini vursana kanka.
Kanka canım.
Bak burada yatıyor. <clears throat> Neyse tam cam basacaksın.
Seni tutayım dur.
Nerede bunlar ya acaba?
Nerede o? Tepene geliyor.
Aşağıda yatıyor kanka, geliyor.
Kamuflajlıyı aldınız mı?
Bir saniye aldım.
Aldım onu. Nerede ya tam?
Tam önde.
Ya ben buraya nasıl girdim?
Bir dakika bombalıyorum onu.
Ben de bomba atacağım.
Miracı tutabildim mi?
Aa tutamadım.
Yok. Geldi diye saldım. Tuttum şimdi, siz oynayın istiyorsan.
Eray oynadım ben.
Oyna oyna İbo. İbo oyna İbo. En fazla birimiz bayılır.
Taşta taşta. Bu kadar basit.
Okey. Hiçbir arkadaşını da kaldırmamış lan bu.
Yok yok kaldıramadı ki. Burada arkadaşlar.
Zaten seni bağlam.
M249 var alacak varsa.
O Lamborghini var abi, dur dur. Gel Lamborghini'de tur attırayım.
Oğlum.
Durun.
Bak bak yine motora bak eyvah.
Benim de Lamborghini'm var.
Gel.
O ne lan? Bu ne?
Bu ne la, ilk kez görüyorum.
Ya.
Ne?
Nasıl bir şey lan?
Ana mezarcı.
Lamborghini abi.
Ana mezarcı.
Ya.
Arabaya bak la.
Artık kaostasınız. Kaos'a hoş geldiniz.
Hayda. Aha o zaman video başladı.
Gazi kafanı sok Gazi.
Kaosa katıldı. <laughs>
<laughs>
Gazi kafanı sok Gazi.
Sonra dislike'lar.
<laughs>
Al soktum. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Tamam.
Tepede adamlar vardır ha.
Tamam.
Dikkatli olun bak.
Mıdır?
Biz dikkat etmeyiz, dikkat
Tepede eksik adam.
Hmm.
çekeriz.
Eyvah.
Vaa.
Araba var.
Ananı avradını bir kastı
Aha araba var araba.
Aa araba gidiyor la.
şu an. Duruyorum burada.
Araba gidiyor la.
Araba var gidiyor.
İndiler indiler indiler.
Nasıl gidiyor?
Durdu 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 durdu. Durdu durdu durdu.
Görüşteler mi?
Yok yok.
Çatıda biri.
Şeydi. Şeydi şöyle.
<clears throat> Okey.
Yani büyük ihtimal oraya girmiştir.
Lan bizim de konumumuz kötü ama.
Bombalıyor mu oraya? Bir bomba.
Aynen orada. O evde o evde aynen.
Belki tutar. Belki tutar.
Abo ağzıma bomba attı lan.
Aşağıda birisi şu köşede.
Okey.
Ne oluyor lan?
Ananı avradını. İnternet gitti.
Amigo bir saniye. İnternet mi gitti? Nasıl la?
İnternet bitmiş.
Eray abi daha güzel yapıyor. Ben yapmayayım. Aha şuraya çıkabilirsem.
Bir daha göstersene.
Oğlum bu adamlar görüyor mu lan?
Eray abi benim yerim çok iyi değil mi?
Sen çok efsane.
Evin üstünde, evin üstünde. Benim evin üstünde biri.
Dur atıyorum, bir bomba atıyorum.
Ha biliyorum.
Tam şurada.
Bekle bekle bomba atacağım.
Çıktı oradan.
Gördüm lan adamı.
Miraç benim... Aha. Bombayı attım. Da.
Birinde can yok. Şu araba arkası.
Miraç öleceksin la. İbo üstü öldü mü?
Yo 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 yo. Yaşıyorlar da. Dikkat edin.
Tamam GG.
Kit dönüyorum. Bittiler mi?
GG ciddi bitti.
Helal lan. Helal helal. Güzel.
Ulan ben hiç fight göremedim lan burada.
Oğlum ben hiçbir şey göremedim ki ya.
Vallahi ben de göremedim de bu eve bir adam pusmuş. Bir onu görebildim. Başka hiçbir şey göremedim. Drop'a mı?
Drop mu kaldı?
Ola şu evler kesin dolu ya.
Bir kilim var hala ya.
Bak yeni atıyor daha.
Basıyorum o zaman.
Araba var, araba var evlerde.
Dolu dolu.
Dikkatli bas.
Ev dolu o zaman.
Aynen.
Dışarıda var, ağaç arkası hemen.
Tamam buradan basıyorum o zaman.
Aha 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 aha.
Durdum burada. O ne lan, biri burada.
Arkadaşları da burada.
Oha oha.
Bombalayın, bombalayın.
La. Bana bomba atıyorlar. Ama bilmiyorlar ki benim buraya çıkayım.
Sis attılar.
Ana nasıl düşmedi o ya?
Başka araba geldi. Aha adam arabayı patlattı, 4 kilo aldı lan.
Onun avradını.
Bomba.
Nereden attılar lan bunu?
Geliyorlar.
Şu küçük camdan bomba atarsa bu.
Aşağı kaçacağım kanka direkt.
Geliyorlar.
Geliyorlar.
Ya o Çok vurdum da ölmedi işte.
Var mı üstte? Nerede?
Üste üste üste.
Aynı anda çıkın, aynı anda.
Lan diğeri nereden sıkıyor ya?
Canı yok. <clears throat> Gel Miraç.
Ah be, canı burada az.
Haydi onu.
Çok güzel.
Nerede baydı?
Son bir kaldı.
Geldi, diğeri de geldi. Yaklaşıyor. Geldi İbo yanında. Altında.
Oh be.
Helal be.
Çok iyi be.